Sevgili dostlar, Fizik Çözer Metin Çözer'e, Modern Fizikolik'e hoş geldiniz. Sevgili dostlar, Nihat Bilgin hocamızın hazırlamış olduğu LYS denemelerinin birincisinin ikinci kısmını çözmeye başlıyoruz. Özdeş metal levhalar kullanılarak oluşturulan XY sığaçlarının levhalar arasında dielektrik katsayısı epsilon ve 2 epsilon olan yalıtkan maddeler vardır. XY sığaçlarının levhaları arasındaki uzaklık 2D ve 3D olarak verilmiştir. Buna göre arkadaşlar Cx bölü Cy oranı, yani sığaların oranı bize soruluyor. Güzel insanlar, bununla ilgili ilkemiz nedir? Önce ilkemizi belirliyoruz. C eşittir epsilon A bölü D. Yerine yazıyoruz arkadaşlar. Epsilon A bölü 2D bölü 2 epsilon A bölü 3D. Sevgili dostlar, ters çevirip çarptığımızda görüldüğü gibi sadeleştirmeler yaptığımızda 1 bölü 2 birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarpıyoruz ve 3 bölü 4 cevabımız Adıyaman diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi elektronik devre elemanı değildir? Sevgili dostlar, diyot bir yönden gelen akımı geçirip diğer yönden gelen akımı geçirmeyen, yani akım doğrultucu olarak elektronik devrelerde görev yapan bir elektronik devre elemanı güzel insanlar. Foto diyot ise arkadaşlar ters polarize gerilimi ışıkla kontrol edebilen diyottur. Fotodiyot elektrik devreleri ışığa duyarlı hale getirir. Yani arkadaşlar bir elektronik devre elemanıdır. Transistör ise arkadaşlar elektronik devrelerde sinyal yükseltici olarak kullanılır. Yani bir elektronik devre elemanıdır güzel insanlar. Foto direnç ise üzerine düşen ışığın şiddetine göre direncini değişen bir devre elemanıdır. Elektrik devrelerini ışığa duyarlı hale getirmek için arkadaşlar foto direnç kullanılır. Yani bir elektronik devre elemanıdır. Dinamo ise arkadaşlar hareket enerjisini elektrik enerjisine çeviren bir düzenektir. Cevabımız Edirne. Aşağıdaki sistemde bir çubuk mıknatıs verilen akım makarasından ok yönünde sabit ve hızı ile uzaklaştırılıyor. Bu durumda akım makarası üzerinde oluşan manyetik alanın yönü ile R direnci üzerinde oluşan indüksiyon akımının yönü için yargılarından hangileri gerçekleşir? Hangileri Doğrudur. Güzel insanlar, mıknatıs ile bobin birbirinden uzaklaşıyorsa birbirini çekmek isteyecek. En pratik çözüm yolunu söylüyorum. O halde burası S kutbu, burası N kutbu olarak davranacak. Manyetik alan da arkadaşlar görüldüğü gibi N kutbunun olduğu yönde, yani iki yönünde olacaktır sevgili dostlar. O halde akım makarası üzerinde iki yönünde manyetik alan oluşur. Doğru. Sevgili dostlar, oluşan manyetik alan sağa doğru baş parmak manyetik alanı gösterecek. Dört parmak arkadaşlar akımın yönünü gösterecek şekilde ne yapmamız gerekiyor? Avuç içerisine almamız gerekiyor bobini. O halde arkadaşlar şöyle bir avuç içerisine alın bobini ve baş parmağınızın sağ tarafı gösterdiğini göreceksiniz. O halde direnç üzerinde 3 yönünde indüksiyon akımı oluşur. Doğru. Zaten 2 doğruysa 3 de yanlış. Cevabımız 1 ve 2 diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi SI birim sisteminde kullanılmaz? Amper akım birimi kullanılır. Mol arkadaşlar madde miktarı birimi kullanılır. Kelvin sıcaklık birimi kullanılır. Kandela ışık şiddeti birimi kullanılır. Fakat arkadaşlar kilometre kullanılmaz. Cevabımız Diyarbakır. SI birim sisteminde arkadaşlar uzunluk birimi nedir? Metredir. O halde Diyarbakır diyoruz. Odak uzaklıkları sırasıyla F1 virgül F2 olan çukur ve tümsek aynanın önüne şekildeki gibi aynı X cismi konuluyor. X cisminin görüntüsü şekil 1'de Y noktasında, şekil 2'de Z noktasında oluştuğuna göre F1 bölü F2 bize sorulmuş. Güzel insanlar, 1'e 2 oranı varsa 1,5 F'teki cismin görüntüsü 3F'te oluşur. O halde görüntü 3F'te. Yani arkadaşlar 3F1 eşittir 2A. Buraya bakıyoruz arkadaşlar. Bu da tümsek aynada özel durum. F kadar uzaktaki cismin görüntüsü F bölü 2'de oluşur. O halde F2 eşittir 2A diyoruz. F1 bölü F2. F1 neye eşitmiş arkadaşlar? 2A bölü 3. Birinciyi aynen yazıyoruz. Evet, F2 neye eşitmiş? 2A. İkinciyi ters çevirip çarpıyoruz ve cevabımız 1 bölü 3 diyoruz.
Şekildeki gibi yerleştirilen PRS saydam ortamlarından R ortamı içinden tek renkli I ışını gönderiliyor. I ışını gösterilen yolu izlediğine göre ortamların kırıcılık indisleri arasındaki ilişki nedir? Sevgili dostlar, ne yapıyoruz? Normalimizi çiziyoruz. Normalden uzaklaştığına göre arkadaşlar çok yoğundan az yoğuna gelmiştir. Burada normalle yapılan açıyla arkadaşlar kırıcılık indisi bir nevi ters orantılı. Tabi tam olarak söyleyeceksek arkadaşlar kırıcılık indisi ile normalle yapılan açının sinüsü ters orantılı olmalıdır. Yani arkadaşlar normalden uzaklaşıyorsa fakirleşmiştir. Evet, fakirleştiğine göre R büyük S diyoruz. R büyük S. Ve burada da arkadaşlar normali çiziyoruz. Yine normalden uzaklaşmış. Zaten arkadaşlar özellikle şunu söylüyoruz. Eğer içten tam yansıma veya sınır açısıyla kırılıyorsa çok yoğundan az yoğuna geliyordur sevgili dostlar. Yani zengin ortamdan fakir ortama geçmek istemiyor güzel insanlar. Normale yaklaştıkça zenginleşiyor, normalden uzaklaştıkça fakirleşiyor. O halde burada da arkadaşlar normalden uzaklaştığına göre yine çok yoğundan az yoğuna gelmiştir. S büyük P'dir. R de S'den büyük olduğuna göre sevgili dostlar cevabımız RSP Edirne diyoruz. Bohr atom modeli aşağıdakilerden hangisini açıklamada yetersiz kalmamıştır? Sevgili dostlar, spektrumdaki bazı çizgilerin neden daha parlak olduğunu, yani geçişlerde arkadaşlar nedir? Bazılarının daha fazla olması spektrum çizgilerinin parlak olmasına neden olmaktadır. Bazı geçişlerin daha fazla olması bunu açıklayamamıştır. Atomlar arası bağların nasıl oluştuğunu açıklayamamıştır. Atomların birleşerek molekülleri nasıl oluşturduğu hakkında bir fikri yoktur arkadaşlar. Çok elektronlu atomları zaten açıklayamamıştır. Bohr atom modeli arkadaşlar sadece tek elektronlu atomları açıklayabilmiştir. İşte arkadaşlar açıklayabildiği Bohr postülatlarından biri elektronların yörüngede ışıma yapmadan dolanmaları. Ne diyordu arkadaşlar Bohr? Bir elektron belirli kararlı bir yörüngede ışıma yapmadan dolanır. Bunu kabul ediyoruz Bohr postülatı olarak.
Temel kuvvetlerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Atom ve molekülleri bir arada tutan kuvvet elektromanyetik kuvvettir. Doğru sevgili dostlar. Elektronlar çekirdek etrafında bu elektromanyetik kuvvetin etkisiyle dönmektedir. Bazı çekirdeklerde kararsızlık oluşturan kuvvet zayıf kuvvettir. Evet sevgili dostlar, bu zayıf kuvvetin etkisiyle beta ışıması yapılmaktadır. Bundan da sorumlu olan alan parçacığı arkadaşlar W ve Z bozonlarıdır. Nötron ve protonları bir arada tutan ise arkadaşlar yeğin kuvvet veya güçlü nükleer kuvvettir. Çekim kuvveti değildir. Cevabımız 1 ve 2 Ceyhan diyoruz. Farklı kalınlıktaki K ve L yayları üzerine üretilmiş bir P dalgasının yansıyan ve iletilen atmaları şekildeki gibidir. İletilen atma arkadaşlar görüldüğü gibi K yayında ise demek ki gelen atma L yayında üretilmiştir. İletilen atma ile gelen atma her zaman aynı kafadan olduğu için arkadaşlar mutlaka P atması baş aşağı olmalıdır. İletilen atmanın bir süre sonra o bağlantı noktasının uzaklığı A, yansıyan atmanın uzaklığı B'dir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur dediğimiz gibi P dalgası baş aşağı üretilmiştir. Güzel insanlar, her zaman gelen atma ile iletilen atma aynı kafadan olacak diyoruz. Güzel insanlar, ters döndüğüne göre demek ki inceden kalına gelmiş. Demek ki hafiften ağıra gelmiş. K yayı L yayından daha kalındır. Kesinlikle doğru. K yayı daha kalın olduğu için sevgili dostlar L yayındaki hız daha büyüktür. Yani VL büyüktür VK. Bundan dolayı da arkadaşlar B A'dan daha büyük olmalıdır. O halde cevabımız 1 ve 2 diyoruz. Dalgalarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Dalgalar madde taşımaz, enerji taşır sevgili dostlar. O halde biri hemen şutluyorum. Elektromanyetik dalgalar maddesel ortam olmadan da yayılabilir. Evet, boşlukta, uzay boşluğunda da arkadaşlar yayılabilir diyoruz. 2 doğrudur, 2'nin olmadıklarını eliyoruz. Aynı ortamdaki büyük dalgalar küçük dalgalara göre daha hızlı yayılmaz. Çünkü hız ortama bağlıdır güzel insanlar. Örneğin hangimiz konuşursak konuşalım, davul sesi, zurna sesi, keman sesi, arkadaşlar bütün sesler havada aynı hızla yayılır. Bunların dalga boyu, frekansı farklı fakat hızları aynıdır. O halde cevabımız Bursa diyoruz.
Işık doğası gereği tanecik ve dalga özelliğine sahiptir. Yukarıdaki tabloda fiziksel olayların karşısına ışığın davranışını yazdığınızda hangi seçenek doğru olur? Polarizasyon sevgili dostlar, her doğrultuda olan elektromanyetik dalganın yani ışığın bir tek doğrultuya indirgenmesidir ki bu da ancak dalga ile olabilir, dalga modeli ile olabilir. Bir taneciğin her doğrultuda olması söylenemez. O halde arkadaşlar bir diyoruz, dalga modeli. O halde Adana'yı eliyoruz. Girişim arkadaşlar anlatmıştık. Su dalgalarındaki girişime benzer bir olaydı. Bu da ancak dalga modeliyle açıklanabiliyordu. O halde arkadaşlar ne yapıyoruz? Eliyoruz. Fotoelektrik olayı da arkadaşlar defaatle anlattık ve ancak tanecik modeliyle açıklanacağını konu anlatımlarımızda da söylemiştik, ispat etmiştik. O halde arkadaşlar tanecik diyoruz. Cevabımız dalga dalga tanecik Diyarbakır diyoruz. Leptonlar belirli bir yapıları olmayan noktasal parçacıklardır. Bu yüzden leptonlar gerçek temel parçacık olarak görülür. Yukarıda verilen parçacıklardan kaç tanesi leptonlar sınıfında yer alır? Güzel insanlar, 6 tane lepton vardır. Bunlar elektron ve elektron nötrinosu, müyon ve müyon nötrinosu, tau ve tau nötrinosu. Sağ olsun Nihat hocamız altısını da buraya yazmış. Cevabımız Edirne diyoruz. Yani Nihat hocam diyor ki bunları öğrenin gençler. Alfa ve beta bozunması yapan bir çekirdek uyarılmış durumdan kararlı hale geçmek için enerjisinin bir kısmını foton halinde yayınlar. Bu şekilde yayınlanan foton aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili dostlar, sürekli söylüyoruz. Bu arkadaşlar radyoaktif bozunma sırasında alfa, beta ve gama ışınlar yayınlanır. Arkadaşlar alfa ve beta yüklü birer parçacıktır. Gama ise bir elektromanyetik dalgadır. Cevabımız Diyarbakır diyoruz. Şekildeki sürtünme sistemde eşit kütleli K ve L cisimleri serbest bırakılıyor. Hareket başladıktan bir süre sonra ip A noktasından kopuyor. İp koptuktan sonra K ve L cisimlerin hareketini anlatan aşağıdaki grafiklerden hangisi yanlıştır diyoruz. Sevgili dostlar, eşit kütlede olduğuna göre 37, 53 bunların kütlesini arkadaşlar, daha doğrusu her birinin ağırlığına 5 Newton diyelim. Güzel insanlar 5, 5, 5 çarpı sinüs 53 4, 5 çarpı sinüs 37 3. 4 3'ten büyük olduğuna göre sistem artı yönde harekete başlamaktadır. Sevgili dostlar, ip koptuğu sırada K cismi yukarı doğru giderken yavaşlayacak, duracak ve ters yönde hızlanacak. O halde nedir arkadaşlar? A doğrudur. L cisminin bir hızı var ve arkadaşlar ondan sonra aşağı doğru yine hızlanmaya devam edecektir. İlk hızı olduğu halde. Bu da doğrudur güzel insanlar. K cismi artı yönde gidiyor fakat yavaşladığı için ivmesi negatif olacaktır. Bu da doğrudur. L cismi artı yönde gidiyor ve hızlanacağı için L cismine etki eden kuvvet artı yönde olduğu için ivmesi artı olacaktır. Cevabımız Diyarbakır diyoruz. Arkadaşlar L cismi pozitif yönde hareket ettiği için ve kuvvet de arkadaşlar mg sinüs alfamız pozitif yönde olduğu için kuvvetimiz pozitif yönde sabittir. Yani E de doğrudur. Zaten yanlış olan Diyarbakır söyledik. Geldik son sorumuza. Gözlüğünü evde unutan fizik öğretmeni sınıfta okuyamadığı kitabı kendisinden uzaklaştırarak okuyabiliyor. Eğer arkadaşlar burada da okuyamıyorsa bir öğrenciyi çağıracak. Öğrenci burada kitabı tutacak. Buyur hocam oku diyecek. Buna göre öğretmenin göz kusuru arkadaşlar nedir? Uzağı göremiyor hocamız. Hipermetroptur sevgili dostlar. Hipermetrop diyoruz. Güzel insanlar, Nihat Bilgin hocamızın eline sağlık hazırladığı sorulardan dolayı inşallah devamı gelecek diyoruz. Bir daha görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bütün insanlığa duyurmayı unutmayın.